Herkese merhaba. Dersimiz İngilizce. Emir cümleleriyle ilgili konuyu pekiştirmek amacıyla birkaç tane alıştırma hazırladım. Bugün bunları yapacağız. Kelimeleri boşluklara yerleştireceğiz. Şurada görüyorsunuz kelimeler var. 12 tane kelime var burada ve 11 tane alıştırma var. Yani dolayısıyla bir tanesi açıkta kalacak kelimelerin. Şimdi başlayalım. Clean neydi? Temizlemek. Tell, anlatmak. Eat, yemek. Make, yapmak. Cross, geçmek, caddeyi geçmek. Cheat, kopya çekmek. Read, okumak. Go, gitmek. Put, koymak. Wear, giyinmek. Open, açmak. Brush, fırçalamak. Evet, unuttuğumuz kelimeler varsa veya bilmediğimiz kelimeler varsa bunları öğrenelim. <clears throat> Şimdi gelelim birinci alıştırmaya. Birinci alıştırmada ne diyor? Nokta nokta your teeth before you go to bed. Before neydi? Önce. You go to bed, yatağa gitmeden önce, yani uyumadan önce bir şey yap diyor. Your teeth. Teeth neydi? Diş. Ne diyecek? Dişlerini fırçala. Yani ne yapıyoruz? Brush'ı buradan alıyoruz. Buraya getiriyoruz. Brush your teeth before you go to bed. Emir cümlelerine direkt fiille başlıyorduk hatırlıyorsanız. Buradan fiilimi aldım, buraya getirdim. Evet, ikinciye bakalım. Nokta nokta this book. It's very interesting. <clears throat> It's very interesting. Bu kitap çok ilginç. Ne diyeceğiz? Bunu oku. Hangisini alıyoruz? Read'i alıyoruz buradan. Buraya getiriyoruz. Read this book. It's very interesting. Üçe geldik. Nokta nokta a lie. Lie neydi? Yalan söylemek. Ama burada isim olarak kullanılmış, yalan olarak kullanılmış. Sadece yalan. It's a bad habit. Habit neydi? Alışkanlık. Bu kötü bir alışkanlıktır. O zaman ne diyecek? Yalan söyleme diyecek. Söyleme demek için ne yapmamız gerekiyordu emir cümlelerinde? Cümleye don't'la başlayacağız ilk önce. Gelecek fiil de tell. Don't tell a lie.
Evet, dörde geldim. Nokta nokta a jumper on. It's cold outside. Bir anne tavsiyesine benziyor. Ne diyor? Dışarısı çok soğuk. Jumper neydi? Kazak. Üstüne bir kazak giy diyecek. Geldim. Put'u buradan aldım. Buraya getirdim. Çünkü put on giyinmek demek. Buradaki on bizim için ipucu. Üstüne bir kazak giy. Dışarısı soğuk. 5'e geldim. <clears throat> Nokta nokta an ice cream. It's so delicious. Delicious neydi? Lezzetli. O çok lezzetli. E ne diyecek? Dondurma ye. Eat. Eat an ice cream. It's so delicious. Altıya geldim. Nokta nokta out. It's so hot today. Bugün hava çok sıcak. Ne diyebilir? Out, dışarı çıkma. Yani yine ne yapıyoruz? Olumsuz bir şey söylediğimiz için don't'la başlıyoruz. Go'yu buradan alıp buraya getiriyoruz. Don't go out. It's so hot today. 7. Nokta nokta noise in the classroom. Noise neydi? Gürültü. Sınıfın içinde gürültü yapma diyeceğiz. Nasıl başlıyorum? Don't'la başlıyorum. Make'le devam ediyorum. Don't make noise in the classroom. Sınıfın içinde gürültü yapma. Nokta nokta the windows. It's very stuffy. Ne yapacağım bunda da? Ne demiş olabilir sizce? Open demiş olabilir. Open the windows. Pencereleri aç. 9'a geldik. Nokta nokta. Sunglasses on the beach. Evet, sunglasses neydi? Gözlük. Hem de ne gözlüğü? Güneş gözlüğü. Nerede? On the beach. Deniz kenarında, sahilde, kumsalda güneş gözlüklerini tak diyeceğiz. Evet, sunglasses'la çocuklar wear kullanılıyor. Giyinmek, yani wear sunglasses, yani gözlük de İngilizce'de giyilebilen bir şey gibi bahsedilir. Put on da giyinmekti. Bunu da unutmayın. Put on giyinmek, wear da giyinmek. On.
Şimdi nokta nokta the street. The red light is on. Buradaki on bizim hani işte radyoyu aç kapa veya işte televizyonu aç kapada kullandığımız on off düğmeleri vardır ya. Onun gibi bir şey. Yani o şekilde kullanılmış. The red light nedir? Kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık açık. Nokta nokta the street. Caddeyi geçme, değil mi? Kırmızıda geçmeyiz. O yüzden ne diyeceğiz? Don't cross'u aldım buradan. Don't cross the street. Caddeyi geçme, kırmızı ışık yanıyor. 11'e geldim. Elimde ne kaldı? İki tane fiil kaldı. Biri clean, biri cheat. Clean temizlemek demek. Cheat neydi? Kopya çekmek. Exam diyor. Sınavda kopya çekilir. Evet. Tabii ki çekilmez. Ne diyeceğiz? Sınavda kopya çekme, hile yapma. Don't cheat in the exam. Evet, bugünkü çalışmamız bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.